Günaydın Karaman, günaydın ibrala.com takipçileri, hayırlı sabahlar diliyoruz. Saatler 8:30'u gösterirken yine huzurlarınızdayız. 8 Mayıs 2021 Cumartesi sabahından sizleri sevgiyle, saygıyla Karaman'dan selamlıyoruz. Alt ekranımızda İsmet Paşa'yı görüyorsunuz, canlı olarak aktarıyoruz. Dün gece Karaman'da neler yaşandı, gecenin öne çıkan haberler neler, bugün güne neler aktaracağız, Karaman'da neler oldu, bütün bunları aktaracağımız haber bülteninde sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bizi nereden izliyorsanız oraya, tekrarını izliyorsanız tekrarını izleyen izleyicilerimizi canlı yayınımızı izlemeye davet ediyoruz. Her sabah 8:30'da, her akşam 20:30'da ibrala.com sosyal medya ağlarında, ama öncelikle Facebook'a davet edelim sizleri. Facebook'ta ibrala.com sayfasında yayınımızı izleyebilirsiniz kıymetli izleyicilerimiz. Bütün ağlara vermek için yayını aldığımız sistemde bazen sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Şu anda da o sıkıntılardan biri var. Facebook'ta canlı yayınımız bittikten sonra diğer ağlara veriyoruz. Facebook'ta ibralacom, Karaman Haber Sitesi ve İbrala TV sayfaları, aynı zamanda Karaman Haber Meydanı, Karaman Son Dakika ve Karamanlı Bayanlar Burada gruplarında yayınımız aynı anda devam ediyor. Karaman'da dün gece neler yaşandı, Karaman'da öne çıkan başlıklar neler? Birçok haber hazırladık sizlere. Bir yandan izleyicilerimiz yavaş yavaş gelirken o haberlere de başlamak isteriz sayın izleyicilerimiz. Gazete başlıklarını aktaracağız. Karaman gazeteleri, Konya, Mersin, yani bölge gazetelerimiz, aynı zamanda ulusal gazetelerde öne çıkan haberler, yani sizi gündemde habere doyuracağımız bir bülten hazırladık sizlere. Yavaş yavaş isterseniz geçelim arkadaşlar, izleyicilerimize gelmişlerdir artık yayına. Geçelim haberlerimizi aktarmaya, haberlerimizi izleyicilerimizle buluşturmaya başlayalım. Sizler de eğer yayınlarımıza yorumlarınızla katkı sağlarsanız yayınımızda yer vermekten mutluluk duyarız. Karaman'da pazar kurulacak yerler açıklandı bildiğiniz üzere. İçişleri Bakanlığı'nın aldığı karar gereği bugün Karaman'da birçok noktada pazar kurulacak. Bugün haberlerimizden birkaçı o. Vatandaşlar ihtiyaçlarını bugün pazardan giderebilecekler. Peki nerede kurulacak? Cumartesi pazarının olduğu noktada, aynı zamanda Perşembe pazarının olduğu noktada, pazartesi ve salı pazarlarının olduğu noktalarda pazar kurulacak. Beldelerden nerede kurulacak? Akçaşehir'de ve Sudurağı beldelerinde pazar kurulacak. İçişleri Bakanlığı'nın aldığı karar gereği Karaman Valiliği bu noktalarda pazarların kurulacağını söyledi. Belli kurallar çerçevesinde tabii ki. Neydi bu kurallar?
Karaman Belediyesi ve görevli ekipler tarafından çok sıkı denetim olması, Karaman'da pazarlara belli noktalardan giriş çıkış gerçekleştirilmesi. Mesut Yüksel yayınımıza katılmış. Kendisine hoş geldiniz dileklerimizi iletmek istiyoruz. Ekranımıza düştü. O yüzden paylaşmak istedik. Sizler de eğer yorumlarınızla katkı sağlarsanız yayınımıza mutlu oluruz sayın izleyicilerimiz. 3 metre mesafe olacağı ayrıca tezgahlar arasında belirtildi. Diğer haberlerimize geçelim. Haber maratonumuzda hızlı hızlı aktaralım. Karaman'da Hamidiye Mahallesi'nde kiralık ev haberimiz şu anda ekranlarınıza geldi. 375. sokakta kiralık ev haberimiz ibrala.com sayfasında detaylı bilgileri ve fotoğrafları görebilirsiniz. Devam edelim haberlerimizle. Bildiğiniz üzere yarın Anneler Günü. Annesi hayatta olan izleyicilerimiz annelerinin Anneler Günü'nü böyle candan yürekten kutlasınlar lütfen. Annesi vefat etmiş bütün izleyicilerimizin de annelerine Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Anneler Günü için hazırlanan o güzel görüntüleri Karamanlı gençlerimizin, evlatlarımızın anaları için hazırladığı bu güzel görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Karamanlı gençler annelerine sürpriz yaptılar. Detayları aktarıyoruz ibrala.com sitesinde. Karaman'da eğitim çalışmalarının yanı sıra yürüttüğü sosyal ve kültürel çalışmalarla adından sıkça söz ettiren İrfan Ataseven Anadolu Lisesi Anneler Günü'nde boş geçmedi. Okul Müdürü Sabri Elmas tarafından oluşturulan İrfan Ataseven Anadolu Lisesi tanıtım ekibi Anneler Günü'nde yaptığı çalışma ile gönüllere dokundu. Okul tanıtım ekibi İrfan Ataseven Anadolu Lisesi öğrencileri pandemi de olsa annelerimiz değerlidir sloganıyla bir Anneler Günü videosu hazırladı. Annelere çekilmiş öğrenci fotoğraflarını toplayarak işe başlayan ekip ve anne olan öğretmen ve çalışanların fotoğraflarını da videoya ekleyerek günün anlamına uygun bir sürpriz hazırladı. Video daha sonra okul sınıf gruplarına ve sosyal medya mecralarına gönderilerek fotoğraf gönderen öğrencilerin Anneler Günü öncesi annelerine güzel bir sürpriz yapmasını sağladı. Bana yolları göstermek için orada olduğun sürece hiçbir şey için endişelenmem gerekmiyor. Seni seviyorum anneciğim, Anneler Günün kutlu olsun mesajıyla biten video veli, öğretmen ve çalışanlar tarafından çok beğenildi. Okul tanıtım ekibi, okulda yapılan tüm çalışmalar henüz başlangıç. Karaman'da ilk olacak birçok projemiz gerçekleştirilmeyi bekliyor. Bizi izlemeye devam edin mesajı verdiler. ibralacom olarak okul müdürü Sabri Elmas'ı, çalışma arkadaşlarını ve öğrencilerini başarılı çalışmalar için tebrik eder, devamını dileriz. Şu anda hazırlanan videodan, anlamlı videodan görüntüleri aktarıyoruz sizlere ibrala.com Karaman haber sitesinde. Lütfen cep telefonu uygulamamızı uygulama mağazasından indirerek ibrala.com haberlerini takip edebilirsiniz. Gerek Google Play'de gerek iOS Store'da ibrala.com Karaman haber uygulaması sizlerin kullanımına sunulmuştur.
Biz de ibrala.com olarak Karaman'daki bütün annelerimizin Anneler Günü'nü en kalbi duygularımızla kutlar, evlatlarıyla sağlıklı, huzurlu, mutlu günler geçirmelerini dileriz. Güzel evlatlarımızı tebrik ediyoruz. Analarını düşündükleri için, analarının mutluluğu için yaptıkları çalışmalar için, tabii onlara rehberlik eden öğretmenlerine de, okul müdürüne de ayrıca teşekkür etmek isteriz. Karaman'da feci şekilde yaşamını yitirdi. Karaman-Konya yolunda meydana gelen trafik kazasının görüntüsü şu anda ekranlarınıza yansıyor. Karaman-Konya yolunda meydana gelen kazada araç sürücüsü bir tırın arkasına, park halindeki tırın arkasından çarparak maalesef yaşamını yitirdi. Acaba uyuyor muydu? İnsanın aklına o geliyor veya bir rahatsızlık mı geçirdi? Ondan mı bu geldi? Çünkü park halindeki tırın arkasından öyle bir çarpmış ki yolun kenarındaki ibrala.com'da fotoğraflarını inceleyebilirsiniz. Park halindeki tırın arkasından çok şiddetli bir şekilde vurmuş. Kaza 15:30 sularında Karaman-Konya yolu 20. kilometresinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ömer Mustafa Kocakır yönetimindeki 42 BLT 88 plakalı kamyonet sürücüsü öğrenilemeyen ve dinlenme cebinde durmakta olan tırı arkadan çarptı. Yani kaza görüntülerini görseniz dersiniz yani bu normal bir kaza değil. Ya adam uyuyakaldı ya bir rahatsızlık geçirdi. Başka hiçbir açıklaması yok bunun. Allah rahmet eylesin diyelim. Yayınımızı izleyen izleyicilerimiz yayını paylaşarak bize destek olurlarsa çok mutlu oluruz. Dua ederiz onlara. Mutlu oluruz. Karaman'da bayram namazı ne zaman? Az kaldı. Güzel bir haber bu. Bakın arkadaşlarımız güzel de bir manşet hazırlamış. Evladımız ellerini açmış semaya. O küçük elleriyle dua ediyor. Bayram namazlarını da özledik. Cuma namazlarını da özledik. İnşallah şu illetten bir an önce kurtuluruz da camilerimize koşarız kıymetli izleyicilerimiz. Karaman'da bayram namazı Perşembe günü 6:12'de kılınacak. Diğer bütün illerdeki bayram namazı saatlerinde ibrala.com'da bu haberin içerisinde yer verdik. Namazın ardından bayramlaşma merasiminin yapılmaması tavsiyesinde bulundu. Gözünü seveyim buna bari uyun, bayramlaşma işini, bayram ziyaretlerini bu bayram es geçiniz. İyiye gitmiyoruz, iyice kötüye gitmeyelim. Diğer haberlerimizle geçelim. Gerçi vaka sayıları açıklandı, düşme yaşanmış ama nasıl bir düşme ise o da ayrı bir konu. Karaman'da kaza görüntüleri kameraya yansıdı başlığıyla verdiğimiz haberde işte o görüntüleri aktarıyoruz ekranlarınıza. Karaman'da yaşanan trafik kazaları kameralara yakalandı. İşte o görüntüleri aktarıyoruz. Bir yandan da bilgileri aktarmak istiyoruz ibrala.com sitesinde. Karaman'da kavşaklarda meydana gelen 3 ayrı trafik kazası şehir polis kameraları tarafından saniye saniye görüntülendi. Yaşanan kazada ticari taksiyle çarpışarak savrulan motosikletin sürücüsü yaralandı.
İlk kaza Şeyh Şamil Mahallesi 100. Yıl Caddesi üzerinde bulunan kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kavşakta dönüş yapmakta olan ticari taksi ile motosiklet çarpıştı. Çarpışmanın ardından yere savrulan motosiklet sürücüsü bir süre yerden kalkamazken yardıma çarptığı ticari taksinin sürücüsüyle çevredeki vatandaşlar koştu. Diğer kaza ise Hamidiye Mahallesi Zeytin Dalı Bulvarı üzerindeki kavşakta yaşandı. Kavşakta iki otomobil çarpıştı. Maddi hasarla sonuçlanan kazada otomobillerden birisi ters dönerek savruldu. Son kaza ise Karaman Merkez Yunuskent Mahallesi Valilik Kavşağı'nda meydana geldi. İki hafif ticari araç kavşakta çarpıştı. Kazada maddi hasar yaşandı. Şu anda o görüntüleri ekranlarınıza yansıtıyoruz ibrala.com sitesinde. Karaman'daki kazaların görüntüleri ekranlarınıza yansıdı. Umarız bunlar sorulur. Bir daha da Karaman'da bu tür görüntüler yaşanmaz. Gazete başlıklarına geçelim. Gazetelerden de biraz bahsedelim sizlere. Futbolla yakından ilgilenen izleyicilerimiz için Fanatik Gazetesi'ndeki manşeti ekranlarınıza getirmek isteriz. Bu gece uzun olacak, dev derbiler var bugün. Beşiktaş Galatasaray ile Fenerbahçe Renktaş Ankara Gücü ile karşılaşacak. Takımlarımıza başarılar diliyoruz. Futbolla ilgilenen izleyicilerimiz için de umarız tuttuğunuz takımın mutluluğu, başarısı sizleri bu gece sevindirir. Devam edelim. Hürriyet gazetesinden yer bulmuş Hürriyet'teki başlıklara bakalım. 4 yıllık karabasan Buse'de hayatını 4 yıldır peşini bırakmayan sapık yüzünden kabusa döndü. Buse ölümle tehdit eden, adına eskort sayfaları açan bu sapıktan defalarca şikayet etmesine rağmen kurtarılamadı. Tövbe yarabbi, ne insanlar var ya, ne istersin gencecik kızdan. Bir de oturmuş sayfa mayfa açmış. Yani faydalı bir şey için aç o sayfayı, insanların şöyle bir yardımcı ol, git bir internet sitesi aç desen açmaz, gitmiş kıza eskort bilmeyen izleyici hayat kadını bu kız diye sayfa açmış, utanmaz. Yani git de faydalı bir iş yap, değil mi? Neyse. Kripto Faruk'u mafya koruyor başlığı var. Kadir Gecesi, Kadir Gecesi bugün bütün izleyicilerimizin mübarek Kadir Gecesi'ni kutluyoruz. Allah tekrarını eriştirsin. Ettiğiniz duaları, yaptığınız ibadetleri kabul etsin. Bugün bol bol dua edin sayın izleyicilerimiz. Umarız ettiğiniz dualar kabul olur. Hürriyet gazetesinden diğer gazetelere geçelim. Korkusuz gazetesine bakalım. Korkusuz'da ne yer bulmuş? Askıda veresiye defteri kampanyası başlatın. Garibanın borcunu silin. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan belediyelere yapılan talep manşette yer bulmuş. Kızı kayboldu, torunu öldü. İki anne iki dram başlığı var. Bakırköy'deki halk ekmek büfesi yakıldı. Halk ekmeğine sabotaj. Ya bu İstanbul'daki halk ekmek tantanası da bitse artık, öyle değil mi? Yok açıldı, yok kırıldı, yok yakıldı. Ya bırakın insanların ekmeklerini.
Neyse, kaçak silah çetesinin lideri öğretmen çıktı. Uzaktan eğitimi fırsat bilip daha çok silah üretmiş. Allah Allah, ne günlere kaldık. Adana'da yaşanmış kaçak silah çetesinin lideri bir öğretmenmiş. Ne öğretmenliği belki de kamuflaj için mi yapıyor acaba? Oğlu ve kızını kocası kaçırdığı başlığı var Korkusuz gazetesinde. Meram gazetesine, Konya gazetesine bakıyoruz. Üreticiye 1 milyar 524 milyonluk destek. Üreticiye daha çok verelim. Çok güzel olmuş. Üreticiye böyle destekleri haberini gördüğüm zaman mutlu oluyorum. Konya gibi devasa, Avrupa'da kaç tane ülkeden büyük toprakların olduğu yerde üreticiyi bol bol desteklememiz lazım. İnsanları üretmeye yöneltmemiz lazım. Tarım Orman Bakanı Bekir Pakdemirli üreticilere bayram öncesinde toplam 1 milyar 524 milyon 254 bin lira destek ödemesi yapacaklarını açıklayarak desteklerin detayları hakkında açıklama yaptı. 1000 aydan daha hayırlı bugün Kadir Gecesi. Ilgın'da 4 adet sentetik çim halı saha. Kabe'nin mermerleri Türkiye'den gidiyor. Evet, bu güzel bir haber. Kabe'nin mermerleri Türkiye'den, Konya'dan gidiyormuş. Karatay Zabıtası denetimlerini arttırdı. Konya gazetesinde öne çıkan haberlerden bazıları. Milliyet gazetesine geçelim. Milliyet'te ne yer bulmuş? Kripto çılgınlık. Bir de bu çıktı başımıza, yetmiyormuş gibi bir de bu şey sanal paralar çıktı. Bakıyoruz neler var. Futboldan, akşamki maçlardan haberler var. Sabah gazetesine geçelim. Sabah gazetesi yine tecavüz, yine suskunluk. CHP'deki cinsel istismar skandallarına bir yenisi daha eklendi. Ya bu haberler de bitmedi bir türlü. Yeni anayasa için tüm partiler katkı sunmalı. Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelen açıklama. Covid aşıları insanlığın malı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması Sabah gazetesine yer bulmuş. Sözcü gazetesine geçiyoruz. Sözcü'de ne yer var? Kalk diyorsun suç, kuk diyorsun suç. Türkiye'de ifade özgürlüğü 20 yılda işte bu noktaya geldi, Sözcü gazetesinin manşeti. Doğayı yok ettirmeyiz. Rize İşkence Dere'deki taş ocağına karşı 74 gündür eylem yapan köylüler İsmail Saymaz'a bu güzel vadi yok edilemez, direneceğiz dediler. Bugün belirtelim, Karaman'dan akşam 8.30'da çok özel bir canlı yayın hazırlığımız var. Akşam 8.30'da hiçbir yere ayrılmayın. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz sayın izleyicilerimiz. Karaman'da bildiğiniz üzere pazarlar kurulacak şehrin birçok noktasında cumartesi, pazartesi, salı ve perşembe pazarlarının olduğu noktada pazarlar kurulacak. Bugün ayrıca Sudra ve Akçaşehir'de pazarlar kurulacak. Aman dikkat edin, pazara giderken Korona kurallarına dikkat edin, hijyen kurallarına dikkat edin, bir de fiyatlara dikkat edin. Uzun süredir pazarlar açılmıyor diye esnaf da zor durumda. Yalnız sizler cüzdanınızla düşünmeniz lazım. Esnaf izleyicilerimiz kızmasın ama iyi araştırın. Karaman'da alan pazara yetiştirildi. Perşembe pazarının olduğu nokta Kemal Kaynaş Caddesi'nde 750 metrelik alan Karaman Belediyesi ekipleri tarafından dün gece saatlerinde tamamlandı. Sıcak asfalt bitti ve bugün artık pazar yeni yapılan sıcak asfalt üzerinde açılacak. Hayırlı olsun, katkısı olanlara teşekkür ederiz. Karaman Valiliğinden yeni karar dün gece geç saatlerde Karaman Vali İli Hıfzıssıhha Kurulu açıkladı. Çalışma izni görev belgesini alma süresi uzatıldı. Bildiğiniz üzere 7 Mayıs akşamına kadardı. Bu süre 12 Mayıs'a kadar uzatıldı. Zaten 17'sinde kısıtlama bitecek yani, neyse. Arkadaşını tabanca ile yaraladı, küfür etti dedi. Konya'da yaşandı bu olay. 23 yaşındaki genç kendisine küfür ettiği iddiasıyla arkadaşını tabancayla vurarak yaraladı. Konya'da Teksas'ı geçmeye başladı son günlerde, öyle değil mi? Konya'dan da haberler aktarıyoruz. Karaman'da vatandaşların bakkal borçlarını kapattılar. Bu davranış Karaman'da yaygınlaşıyor. Bunların Karaman'da yaygınlaştığını görmek bizleri de mutlu ediyor. Ermenek ilçesinden geçtiğimiz günlerde 200 vatandaşın 50 bin liralık borcu kapatılmıştı. Şimdiki haberimiz ise Kazım Karabekir'den. Kazım Karabekir'de bir hayırsever vatandaş 400 çocuğa hediyeler aldıktan sonra aynı zamanda aynı bakkaldaki vatandaşların borçlarını da kapattırmış. O bakkalımız da şu an ekranlarda. Tabi bakkal keyifli, hem 400 çocuğa hediyeler, malzemeler satmış. Aynı zamanda borcunu veresiye defterini de kapattırmış. Allah hayrını kabul etsin hemşerimizin, bu hayrı yapan hemşerimizin Allah hayrını kabul etsin, dileklerimizi iletelim. Karaman aşıda kaçıncı sırada, aşıda ne durumdayız onun bilgisini aktaralım. Dün itibariyle Karaman'da 805 kişi aşı oldu dün. 83.222 Karaman'da toplam aşı olanların sayısı. Aşıda ne durumdayız? Karaman'daki aşının akıbetinden de bilgi verelim. Bazı illerde durum çok az. Özellikle doğu illerinde aşılama oranı çok düşük. Herhalde vaka sayılarıyla orantılı bu rakamlar diye tahmin ediyorum. Karaman'da nüfusun %18.67'si, %18'i Karaman'da nüfusun %18'i aşı olmuş. Bunun bilgisini verelim. Bazı illerde bu oran çok yüksek. En yüksek olduğu il Edirne. Edirne'de nüfusun %29'u aşı oldu. Karaman'da %18, Edirne'de %29. Bunun bilgisini aktaralım sizlere ve diğer haberlerimize devam edelim haber maratonumuza. Karaman'da yaşanan olayın videosu. Karaman'da bir vatandaş maalesef yine son günlerde çok artmaya başladı. Canına kıymaya kalktı. O görüntüler ekranlarınıza getiriyoruz ibrala.com sitesinde.
Karaman'da vatandaş canına kıymak istedi. O görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com sitesinde. Karaman'da vatandaş yaşadığı sıkıntılar nedeniyle canına kıymak istedi. ibrala.com WhatsApp haber hattına gelen ve şu an izlediğiniz görüntülerde Karaman Merkez Mansur Dede Mahallesi Atatürk Bulvarı üzerinde bir apartmanın en üst katına çıkan vatandaş canına kıymak istedi. Cuma namazı için selalar okunurken yaşanan olay çevredeki vatandaşlar tarafından endişeyle takip edildi. Ailesiyle yaşadığı problem nedeniyle bu yola başvuran şahsın kronik rahatsızlıklarının olduğu öğrenildi.
Yapma abi.
Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen emniyet, sağlık ve itfaiye ekipleri önlemler aldı.
Ya o yanındaki şey hanımı mı?
Bir yandan da şahsı ikna etmeye çalıştılar. Yapılan ikna çalışmaları sonuç verince şahıs bulunduğu yerden indirilerek ambulansla Karaman Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Yanında biri var abi. Niye iş yapma? Yapma abi, yapma. Yapma abi.
Olayla ilgili inceleme devam ediyor. Gün içerisinde gelişmeleri ibrala.com sitesinden takip edebilirsiniz.
Abi yapma be. Yapma ya.
Görüntüleri izleyen, yani olayı şu anda bu görüntüleri çekip bize WhatsApp haber hattından gönderen izleyicimize teşekkür ederiz. Bu arada 0 545 530 70 70'ten siz de gönderebilirsiniz. Oradaki izleyicilerimizin konuşmaları ekranlarınıza yansıyor. Dikkat ettiyseniz eğer yanında birileri var sanırım, yapmaya yapmaya diyor Karamanlı hemşerimiz. Bir yandan da bize bu görüntüleri çekmiş, kendisine çok teşekkür ederiz. İnsanlar bunaldı. Umarız Karaman'da bu tür olaylar bir an önce son bulur. Geçtiğimiz günlerde birkaç gün önce Karaman merkeze bağlı Pınarbaşı köyünde yaşanmıştı biliyorsunuz. Bir vatandaş iki katlı evinin, köy evinin bahçesinde, yani bu ikinci katının teras gibi görünen alanında maalesef yaşamını yitirmişti. Organize sanayi bölgesinde 10 katlı bir binanın çatısına bir genç evladımız çıkmıştı. Polis ekipleri Allah'tan olay gerçekleşmeden, canına kıymadan o genç evladımızı kurtarmıştı. Şu an ekranlarınızda gördüğümüz hemşerimizi de polis, itfaiye ve sağlık ekiplerinin çalışmasıyla ikna edilerek içeri alınmış. Yani 4 katlı bir binanın en üst katında Allah korusun düşse yani oradan sağ kurtulması çok çok zor. İnsanlarımız bunalmış durumda. Yetkililerin buna bir an önce el atması gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde hatırlarsanız Mut'ta bir esnaf kokoreç dükkanı sahibi borçlarımı ödeyemiyorum diyerekten yaşamına son vermişti. Yine İbrala.com'da yer alan bir haber vardı ki hatırlarsanız bir çiftçi vatandaş yine borçlarından ötürü canına kıydı ve Canına kıymadan önce bıraktığı notta şunları yazmıştı. Ben öldükten sonra traktörü satın, borçları ödeyin, kimseye borç bırakmayın. Bir baba için ne kadar acı, geride kalanlara sabır versin ama şunu unutmamak lazım. İntihar kadar kötü bir şey, günah bir şey yok. Allah'ın verdiği canı ancak Allah alabilir. Siz ya da biz ya da ben ya da sen kim oluyoruz da Allah'ın verdiği can ile ilgili takdir hakkı kullanıyoruz. Bunu aldıysan bunu aldın ama şunu hiçbir zaman unutmamak lazım sayın izleyicilerimiz. Her gecenin bir sabahı vardır. Her gece sabaha muhtaçtır. Sabah olmak zorundadır. O yüzden ne kadar bunalırsanız bunalın, ne kadar çaresiz kalırsanız kalın, unutmayın Allah varsa eğer, Allah var, gam yok, keder yok, sıkıntı yok. Bizler Allah'a inanan insanlarız. Ona sığınıp bu sıkıntıların bitmesini beklemek ve onun için mücadele etmek gerekir. Hemen pes etmek, öyle kolaya kaçmak yok. Az önce söylediğim gibi her gece sabaha muhtaçtır. Her gece sabahı görecektir ve bu sıkıntılarınız, her ne sıkıntınız varsa, hiçbir izleyicimizin sıkıntısı olmasın tabii ama her ne sıkıntınız varsa mutlaka ve mutlaka bitecektir ve geriye dönüp baktığınızda yaşadığınız bu sıkıntıları böyle gülerek hatırlayacaksınız sayın izleyicilerimiz. Alt ekranımızda İsmet Paşa'yı görüyorsunuz. Hiç İsmet Paşa'yı böyle sessiz sakin herhalde bu yaşınıza geldiniz gördünüz mü? Ben şahsen görmedim. Bakın zannedersiniz gece yarısı sabaha yakın saatler. Halbuki saatler sabah 9'a geliyor. 8.30'da başladık yayınımıza, yaklaşık yarım saattir devam ediyoruz. Yayınımızın tekrarını bütün ağlardan izleyebilirsiniz. Şu anda ekranlarınıza geliyor İsmet Paşa. Bomboş şu Renault Laguna marka araç günlerdir İsmet Paşa'da böyle duruyor. Biz de canlı yayın yapıyoruz. Bir izleyicimiz geçen gün mesaj atmış. ibrala.com canlı yayında alt tarafta niye fotoğraf kullanıyorsunuz diye. Gerçekten fotoğraf değil o. O araç günlerdir orada. Biz de bilemedik niye. Arka tarafta bir minibüs var. Gördüğünüz üzere İsmet Paşa'da bomboş sokaklar. Bugün Kadir Gecesi, yayınımıza sonradan katılan izleyicilerimizin Kadir Gecesi'ni kutluyoruz. Allah tekrarına eriştirsin. Bu gece ettiğiniz dualar Allah katında kabul olsun. Olan kazaların çoğu bana göre direksiyon başına geçen her kişi kendisini en kral şoförün kendisi olduğunu düşünürken trafik kurallarını unutuyor. Hele gençler dikkatli olması lazım demiş Mesut Yüksel, mesaj yazmış, yorum yazmış Facebook'tan. Doğru söylüyorsunuz, Karaman'da kimi zaman özellikle yaz aylarında, eskiden şimdi o kadar değil de yurt dışından gelen şeylerimiz, hemşerilerimizle ilgili sıkıntılar olabiliyordu. Günaydın, iyi yayınlar Mersin'den tüm Karaman'daki akraba ve de demiş Emircan Bey. Hemşerilerime günaydın dileklerini iletmiş, kendisine hayırlı sabahlar diliyoruz. Şaban Bey yayınımıza katılmış, kendisine teşekkür ederiz.
Figen Hanım Karaman halkına selamlarımı iletiyorum mesajını göndermiş. Aynı zamanda bize 0 545 530 70 70'ten ulaşabilirsiniz. Bugün size çok özel bir canlı yayın hazırlamak istiyoruz. Hazırladık diyelim, ancak daha fazla bilgi vermeyelim. Bazı işgüzarlar var, bizim yayınları baltalamayı, bizim yayınları, canlı yayınları engellemeyi kendilerine vazife edinmiş Karaman'da vazifesizler var. Onlara vazifesiz diyelim, başka bir şey demek istemiyoruz. Onların tekrardan bu yayınları engellemesini istemediğimiz için daha fazla bilgi vermek istemiyoruz. Ya insanlar, ne kadar boş insanlar var. Git kardeşim çalış, üret, sen de bir şey yap değil mi? Sen de bir yayın yap, bir şey yap, bir şey yap. Sen git ibrala.com canlı yayınlarında kim çıkacak, şu çıkacak, ona git. Sen oraya çıkma, işte şöyledir, böyledir. O insanları ikna etmeye, yayından koparmaya çalış. İbrala.com'a reklam verenlere git, reklamını engellemeye çalış. Yapmayın kurban olduklarım. Kimse kimsenin ekmeğiyle oynayamaz. Allah'ın verdiği ekmekle sizler oynayamazsınız. O ayrı bir konu ama bu canlı yayınlarla da uğraşmayın. Çünkü Karaman'da ilk ve tek insanların belki de zoruna giden bu. Karaman'da bu şekilde canlı yayın yapan bütün ağlarda her sabah 8.30'da, her akşam 20.30'da Karaman gündemini Karamanlılarla paylaşan, tartışan başka bir program yok. ibrala.com olarak bunu başardık arkadaşlarımızla birlikte. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Bunu da devam ettirmek istiyoruz ama sizle devam ettireceğiz. Sağ olun, Allah razı olsun sizden. Siz de bizi yalnız bırakmıyorsunuz. Yorumlarla, mesajlarla bizlere katkı sağlıyorsunuz. Yayınımızı diğer ağlarda paylaşıyorsunuz. Haberlere yorum gönderiyorsunuz. Birlikte götürüyoruz bu işi. Diğerleri de yapsın, siz de yapın kardeşim. Yaptığınızda elinizden mi alındı? Ha bakın, yavaş yavaş bir hareketlik olmaya başladı. Alt ekranda İsmet Paşa'da bisikletle bir yerlere gidenler var. Bakın fotoğraf olmadığında böylece görmüş oldunuz. İşe mi gidiyorlar bu saatte bilemiyoruz. Pazarlar açılacak bugün bildiğiniz üzere. Pazartesi, salı, perşembe, cumartesi pazarları açılacak. Pazarda tezgah açacak hemşerilerimize, Karamanlı hemşerilerimize bereketli bol kazançlar diliyoruz ama ne olur fiyatları yüksek tutmayın. Anlıyoruz siz de ekonomik olarak zor durumdasınız ama vatandaş daha zor durumda. İnsanlar alamıyorlar maalesef. Alım güçleri çok düştü. Eskiden hatırlarız bizim çocukluğumuzda çok daha büyük poşetlerde alışveriş yapılırdı. Dolu dolu doldurulurdu o poşetler. Ancak şimdi insanlar geçen gün gördüm böyle çeyrek dilim karpuz almış vatandaş. Düşünebiliyor musunuz? Çeyrek dilim karpuz almış.
Tamam, karpuz da biraz pahalı dediğiniz duyar gibiyim ama çeyrek dilim de ben daha önce hiç görmemiştim. Gerçekten zor günlerden geçiyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, her sabah olduğu gibi bu sabah da Karaman Bülteni'ni, Karaman'da gündemi, Karaman gazetelerini, gerçi bugün Karaman'da gazeteler çıkmamış, bölge gazetelerini aktardık size. Konya'dan, Mersin'den gazetebaşlıklarını, ülkeden gazetebaşlıklarını aktardık. Dün geceden bugüne yansıyan Karaman'daki önemli gelişmeleri size aktardık. Ve bugün gün içerisinde olması muhtemel haberleri, yaşanması muhtemel gelişmeleri sizlere aktardığımız haber bültenimizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bizi her sabah 8.30'da Günaydın Karaman programında ve her akşam 20.30'da Karaman Haber Bülteni'nde izleyebilirsiniz. Yayınlarımızı paylaşarak bizlere katkı sağlayan bütün izleyicilerimize gerçekten canı gönülden çok teşekkür ederiz. Hanım çalışanımıza, Burcu çalışanımıza çalışmaları için, gayretleri için teşekkür ederiz. Onlar da haber bülteninin hazırlanması için bizlere yardımcı oldular. Kendilerine Allah razı olsun diyelim. Ve yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelirken sizlere güzel bir hafta sonu dileklerimizi iletmek istiyoruz. Kadir Geceniz mübarek olsun. Bugün mübarek Kadir Gecesi, bildiğiniz üzere Kadir Geceniz, tuttuğunuz oruçlar Allah katında kabul olsun. Ettiğiniz bütün dualara canı gönülden amin diyoruz. Her sabah yarım saat süren Günaydın Karaman Haber Bülteni'nin sonuna gelirken sizlere ailenizle, sevdiklerinizle birlikte güzel bir cumartesi günü diliyoruz. Bedeninizden sağlık, ailenizden, evinizden, yuvanızdan huzur, cüzdanınızdan para hiç eksik olmasın. Akşam 20.30'da hiçbir yere ayrılmayın. Çok özel bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Akşam 20.30'da ibrala.com Facebook sayfasında, diğer ağlardan değil Facebook'tan izlemeye çalışın, daha iyi oluyor. 20.30'da facebook.com/ibralacom sayfasında görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun kıymetli Karamanlılar. Hoşça kalınız.